Merhaba sevgili dostlar. Yayınımıza hoş geldiniz. Uzun zamandır bir program yapamadık ama bundan sonraki süreçte inşallah devam edeceğiz. BIST yüzü teknik anlamda bir inceleyelim. Arkadaşlar, son yıllarda hatırı sayılır bir yükseliş yaşadık. Yani aslında BIST her zaman yükselir ama işte bazı dönemlerde düzeltme yaşarız. Piyasalar her zaman söylerdim. Hala da aynı görüşteyim. Altın olsun, dolar olsun, borsamız olsun her zaman yükselir arkadaşlar. Önemli olan hangisinin daha hızlı yükseleceğini aslında tahmin edebilmek veya orada pozisyon alabilmek veyahut da her yerde pozisyon alıp daha sonra işte bazı noktalarda kar al yapıp diğer yerlere aktarma yapabilmektir. Yani bunu yapabilenler çok kazanıyor. Yoksa yerinde duran bir insan e, her daim kazanır. Hani derler ya, bozuk saat bile gün içinde iki defa doğruyu gösterir. Yani çok yanlış tercihler, çok çok yanlış tercihler yapmadığımız sürece e, hani o çok yanlıştan kastım da tahta kapandığında işte çok böyle batık şirketler falan, onları kastediyorum. Onun dışında yani kolay kolay endekste e, zarar olmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. E, tabii ki bu son e, düşüşte hatırı sayılır e, bir para kayıpları yaşanmıştır e, bazı küçük çaplı hisselerde. Yani BIST yüz işte yüzde yirmi otuz gerilerken e, bazı hisseler yüzde yetmişleri bulmuştur düşüşleri. Ama buna rağmen şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki BIST arkadaşlar en nihayetinde desteğini bulduktan sonra tekrar yukarı çıkacaktır ve duran, bekleyebilen ya da maliyet azaltabilen, işte kredili işlem açmayanlar, bunlar her zaman ayakta duracaklardır diye düşünüyorum. Lafı daha fazla uzatmadan hemen teknik analize gelmek istiyorum. Evet arkadaşlar, yani üç yıllık bir süreçte yüzde yedi yüzlük aşağı yukarı işte yüzde yedi yüzlük bir yükseliş yaşadık.
E, bu yükseliş döneminde ara ara düzeltmelerimiz oldu. Mesela şurada iki yüzlüğe değdik, tekrar sıçradık. Sonra bakın şurada yüz günlüğe değdik, tekrar sıçradık. yüz günlüğe değdi, tekrar yükseldi. yirmi günlüğe değdi, tekrar yükseldi. Burada yüz günlüğü aşağı kırdı. Tekrar şöyle buralarda bayağı bir bocaladık. iki yüz günlüğe kadar geldik. Sonra yine sert bir yükseliş derken arkadaşlar en son şu geldiğimiz noktaya, noktaya ulaştık arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki süreç ne olur, ne olabilir? <clears throat> Onu tahmin etmeye çalışacağım. Ee, bir defa bu düşüş, onu kesinlikle söylemek istiyorum. Bu düşüş diğer düzeltmeler gibi değil gördüğüm kadarıyla. Çünkü iki yüz günlüğü e, kararlı bir şekilde, bakın yaklaştırıyorum. iki yüz günlüğü kararlı bir şekilde aşağı kırdık ve buralarda şu an bir oyalanma süreci, bir yatay süreç e, başladı arkadaşlar. Ortalamalarımız birbirini aşağı doğru kesmeye başladı. Eğer bu yüz günlükte iki yüz günlüğü aşağı doğru kırarsa, ki kırma ihtimali şu an yüksek görünüyor. E, bu durumda bu e, düşüşün ben daha da, bu geri çekilmenin daha da derinleşeceğini düşünüyorum. E, direncimiz iki yüz periyotluk ortalama tabii ki dokuz bin üç yüz nerede şu an dokuz bin üç yüz elli altı. dokuz bin üç yüz elli altının üzerine atarsa bu piyasa ve oralarda kalıcılık gösterirse tabii ki tekrar bir yükselişten bahsedebiliriz. Ama bu hareketi yapmadığı sürece geri çekilme devam edecektir. Şurada çünkü bir trend oluştu artık. Yani bakın şurada nasıl bir trend, yükseliş trendi vardıysa şu anda bir düşüş trendine girmiş bulunmaktayız. Bunu artık konuşmak gerekiyor arkadaşlar. Geçmiş çalışmalarımı takip eden arkadaşlarım Fibonacci'ye çok değer verdiğimi bilirler. Özellikle geri çekilmelerde veya yukarı giderken de dirençlerde o rakamlara çok değer verirdim ama şu anki grafiğe baktığımda Fibonacci'dense yatay destekleri tercih ederim arkadaşlar. Peki yatay desteklerimize bir bakalım. Durum nedir? Şöyle arkadaşlar, hani destek aramaya çalışıyoruz. Bir defa bakın şurası bir destek. Zaten şu destekte hemen yaklaştırayım, herkes görsün. Bu sekiz bin yedi yüz on sekize tekabül ediyor ama hani küsuratlara artık takılmıyoruz arkadaşlar. Burası bir destektir. Neden destektir? Bakın şu bölgede, biraz daha yaklaştırayım. Bakın şu bölgede bir e, süre hareket etmişiz. Aynı hareketi bakın şurada tekrar ediyoruz. Bakın şurada bir yatay bant, sonra yükseliş, sonra düzeltme, tekrar yükseliş. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Tekrar buradaki desteğe geldik. Burada oyalanıyoruz. Burası önemli bir noktadır. Hemen ölçümünü yapalım. Bakın. Bu zirveden tekrar o bölgenin kırıldığı noktaya kadar otuz dokuz gün geçmiş. Aşağı yukarı otuz dokuz gün geçmiş. Tahminimce bu da o kadar sürecektir arkadaşlar. Tabii bunlar tahmin. Bakın şu zirveden diyelim. Şuraya otuz günü bulmuşuz. otuz bir, pardon otuz dört günü bulmuşuz. Yani bir dört beş gün daha belki dolaşabilir burada. Ondan sonra düşer demiyorum. Ama yükselir de diyemiyorum. Ondan sonra yönünü belirler diye düşünüyorum. Yani işte bu bir hafta içerisinde öyle diyeyim. Yönünü belirler. Ya burayı artık destek olarak kabul edip tekrar yönünü yukarı gösterir ya da aşağı. Yukarı giderse zaten şurada bir boşluğumuz var. Oraya gelir. Daha sonra bu zirveleri deneyebilir. Onu söyleyeyim. Peki olur da bu destek tutmazsa ne olur? Önemli bir destek. Bakın şurada da daha önceden direnç görevi görmüş. E, nerelere gelebilir? O, o bölgelere bir bakalım arkadaşlar. Bakın şurada yedi bin iki yüzde bizim bir desteğimiz daha var. Şurada rahat kırılmış ama şu bölgede iki defa aşağı doğru denemiş. Tekrar oradan güç alıp yukarı çıkmış. Demek ki yedi bin iki yüz bizim diğer önemli desteğimizdir. Burası kırılırsa arkadaşlar, burası kırılırsa biraz kötü açıkçası. Aşağı yönlü kırılırsa yani şu bölgeleri artık e, konuşuyor olacağız. Yani beş bin altı yüz beş bin yedi yüzlü rakamlar ile e, dört bin beş yüzlük rakamları konuşabiliriz arkadaşlar. Hani biraz şey bir rakam gibi görünüyor ama işte yani bu kadar düşüş olur mu falan. Yani ben gördüm. Buna benzer düşüşleri gördüm. Ee, eğer uzun yıllardır piyasada bulunduysanız sizler de buna benzer düşüşleri görmüşsünüzdür. Allah korusun, tabii ki istemeyiz düşmesini ama e, olabilir mi? Olabilir. Ona göre de e, hani gardımızı almamız gerekiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir olaydan daha bahsetmek istiyorum. Geçmiş yılların hareketlerini ben biraz inceledim geçen. Bu tip Sert yükselişlerden sonra yaşanan düşüşler iki noktadan destek buluyor. Ya yüzde otuz iki otuz beş civarı düşüyor. Sonra zirveden yüzde otuz iki otuz beş düşüp sonra e, tekrar yönünü yukarı çeviriyor. Ya da yüzde altmış ve küsür, altmış altmış dört civarında bir e, düşüş ya da bir düzeltme diyelim artık ne dersek adına e, yaşanıyor. Sonra da e, tekrar yönünü yukarı çeviriyor. Onun ölçümünü yaptığımızda ise arkadaşlar bakın şu an geldiğimiz nokta yüzde otuz, özür dilerim yanlış yere baktım. Ha, yüzde yirmi üç arkadaşlar. Yüzde yirmi iki, yüzde yirmi üç. Yani yüzde otuz iki otuz beşlere gelirse şu bölgeye gelecek demektir. Yani az önce bahsettiğim yedi bin iki yüzlü desteğine gelecek demektir. Eğer düşüşümüz daha sert bir düşüş olursa arkadaşlar o zaman da bahsettiğim yüzde altmışlı rakamları bulacağız. yüzde altmışlı rakamlarda dört bin beş yüzlü seviyelere tekabül ediyor. Umarım e, o bölgelere gelmez. Çünkü o bölgelere gelirse birçok hisse, yani atıyorum on liralık bir hissenin artık iki liraya, iki T L'ye düştüğünü, belki de daha aşağısına düştüğünü göreceğiz. Ee, ama yani şöyle de bir durum var. Yani iki yönlü piyasayı kendimce anlatmaya çalıştım. Ee, özet geçersek arkadaşlar, ortalamalar aşağı yönlü kırıldığı için, net bir şekilde kırıldığı için, yani ben buradan, ben piyasada değilim onu da söyleyeyim ama piyasada olsam burada ek alım yapmazdım açıkçası. Ee, iki noktaya dikkat ederdim. Birincisi yedi bin iki yüz, o bölgede bir alım düşünebilirdim. Ya da beş binli seviyeleri görürsem oralardan e, alım düşünürdüm. Ha, piyasaya ne zaman girerim? Piyasaya da arkadaşlar yedi bin iki yüzü görürse yavaş yavaş tekrar bir giriş yapmaya gayret gösteririm. Girerim ama aşırı değil. Ha, ondan sonra piyasayı takip ederiz. Burada yataya bağlarsa, şu bölgeye gelip de yedi bin iki yüzlere gelip de oralarda bir yataya bağlarsa tabii daha fazla giriş yapabilirim ama olmazsa, yani orayı da kırarsa artık beş binli seviyeleri az önce bahsettiğim beş bin altı yüz, işte beş bin yedi yüz ile dört bin beş yüzlü seviyeleri beklerim ama açık söyleyeyim beş bin altı yüzde artık durmam yani, hani piyasaya girerim iyice. Ee, herkese bol kazançlar diliyorum. Yayınlarımız devam edecek arkadaşlar. Ee, bireysel emeklilikle ilgili, fonlarla ilgili e, videolar hazırlayacağım. Bir de bu finansal radarlarla ilgili yine çalışma yapmayı planlıyorum. Hatta bir radar sistemini sizlerle birlikte denemek istiyorum. Yani hiç alım satım yapmadan, yani zaten alım satım yapmıyorum. Bir alım satım yapmadan bir finansal radar işler mi işlemez mi her ay çalıştırıp onu sizlerle birlikte böyle takip etmeyi düşünüyorum. Peki, herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.